Selamünaleyküm Serkan Usta.
Aleykümselam. İki gözümün şişi.
Serkan Usta kolay gelsin Serkan Usta.
Eyvallah. Hatta.
Evet arkadaşlar, cümleten selam olsun.
Canım ya.
Bütün yüreği güzel dostlara selamlar ve sevgiler olsun. Her nereden bizi izliyorsanız hepinize kucak dolu selamlar ve sevgiler. Evet. Böyle inşaat alanımız bu şekilde arkadaşlar. Sizlere de gösterdiğimiz gibi. Bütün yüreği güzel dostlarımıza selamlar ve sevgiler olsun. Hepinize kucak dolu selamlar. Evet. Evet, emekçiler çalışıyor burada. Şahin abi kolay gelsin Şahin abi. Ender Usta kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Günün nasıl geçiyor ustabaşı?
Benim şu an malzemesizlikle devam ediyorum.
Valla.
Valla.
Niye?
Ersin kuaför bize malzeme göndermiyor.
Evet, bu da kesimci abimiz. Kesimci abimizin yanına gidelim. Abim kolay gelsin.
Sağ olasın.
Abim on sekiz yıl okul okuyup gelip inşaata sürünmek nasıl bir duygu?
Çok güzel bir şey. En azından kimseye muhtaç olmuyorsun.
Evet.
Alın teriyle çalışıyorsun.
Evet.
Ak yemektense inşaatta çalışmayı tercih ederim.
Gerçekten mi?
Bir, bir koltuğa mahkum olmaktansa inşaatta çalışmam ben razıyım. Çok kişi gelip diyor ki ben işte işletme açtım, şuyu açtım, buyu açtım. Hiçbir zaman unutmasınlar ki eğer o seviyeye çıkmışlarsa birilerini kendilerine basamak yapmışlardır.
Evet, gerçekten yapıyorsun bu işi. Allah emeğini boşa çıkarmasın inşallah. Bu da arkadaşımız dedim böyle olur. Bak adam kemerini bağlamış. Kendini bağlamış güzel güzel. Bütün yüreği güzel dostlarımıza selamlar ve sevgiler olsun. Evet. Evet, böyle devam ediyor işimiz arkadaşlar böyle. Evet, yüreği güzel dostlara selamlar ve sevgiler olsun. Evet arkadaşlar, dün yaptığımız döşeme böyle alan, böyle gördüğünüz gibi anlatmamıza gerek yok. Yapıyoruz yani. Arkadaşlar inşaat, inşaata yani e, gerçekten inşaat zor bir meslek, zor bir iş. Herkes bu işi yapamaz. Yani herkesin bünyesi bu işi kaldıramaz.
Hadi oram kona dedi. Ara da oram kona.
Bunlar ne diyor? Oo.
O bro süper.
İşte zor bir meslekte.
Ve kona de oram. Oram abi da kanda.
otuz yeri mer arham bu kadar bir var sağ koşeri daxim binin.
Ya sakin oram ta kamle çaro jam kana kona da.
Bütün yüreği güzel dostlarımıza sevgiler ve selamlar olsun. Adam çalışmıyor, telefona giriyor. Heh. Heh. Bu da
Yayını devam ederek gel.
bir de bu da bizim Şahin abi. Şahin Usta kolay gelsin.
Sağ ol. Biraz yaklaş.
Söyle söyle.
Ersin Kalfam günaydın.
Günaydınlar şef.
Bu videoyu gelecekteki çocuğum için çekiyorum.
Oo. Bekle, yaklaşıyorum o zaman. <laughs> Hadi bu, bu videonu tam on yıl sonra tekrar izleme şansım var, öyle söyleyeyim size.
Şu, evet, gelecekteki çocuğuma gönderiyorum bu videoyu.
Tamam.
İçinde bulunduğumuz çağın, emeğin ve emekçinin hiçbir zaman itibar görmediği, her zaman adaletsizliğin devam ettiği bu dünyada sadece senin için mücadele ettiğimi unutma.
Evet. Tamam. Hı hı.
Bütün bu mücadelem, gayem tamamen senin için.
Tamam.
Şu anki kurduğum bütün altyapıyı senin için yapıyorum.
Hı hı.
Umarım birlikte yaşarız o günleri. Birlikte yaşayamazsak da bil ki,
Allah o güzel duygularını sana nasip etsin inşallah.
bil ki bütün bir mücadelem tamamen sadece senin. Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Yine bütün işçi kardeşler için lütfen başkalarını zengin etmek için birbirinizin kalbini kırmayın.
Çok doğru söylüyorsun.
İyi günler diliyorum.
Abi ağzına ve yüreğine sağlık inşallah. İçinden geçen her şey Rabbim ömrüne nasip etsin inşallah. Evet Serkan Bey, sen ne demek istersin Serkan Bey? Serkan Bey, sen ne söylemek istersin?
Hiçbir şey söylemek istemiyorum arkadaşlar.
Siktir git çalış o zaman. <laughs> O zaman be.
Hele iPhone'u bir arada.
Evet, yüreği güzel dostlara selamlar ve sevgiler. Herkese kucak dolu selamlar. Ee, arkadaşlar videomuzu e, videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, daha güzel videolarla sizlerle olacağız. Daha güzel paylaşımlarla sizlerle olacağız. Hepinizden rica ediyorum, kanalımız yeni, yenidir. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkes e, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Daima güzel şeyler sizlerle olsun.